Yanlış görmediniz. Bu pizzayı evde yaptım. Sizler de harika pizzalar yapmak isterseniz eğer bu tarif tam size göre. İçeriği kendi zevkinize, tercihinize göre çeşitlendirebilirsiniz. Malzemeleri açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamurumu yoğurdum. Yumuşaklığı bu kıvamda olacak. Üzerine bir yemek kaşığı zeytinyağı sürdükten sonra bir saat mayalanmaya bıraktım. Mayalanan hamurumun havasını aldım. Arkalı önlü un kaseme batırıp tezgaha alıp iki eşit parçaya böldüm. Elimle şekillendiriyorum. Burada herhangi bir aparat kullanmadım gördüğünüz gibi. Daha sonra tepsimin arka yüzeyine yerleştirdim. Üzerine sosumu ekledim. Mozzarella peynirimi ekledim. Kenarlarını katladım ve bir yemek kaşığı zeytinyağını üzerine gezdirdim. Daha önceden ısıttığım fırının en yüksek derecesinde orta katında kenarları kızarana kadar yaklaşık on dakika pişirdim. Ve gördüğünüz gibi sonuç muhteşem oldu.